Merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler herkese. Ben annemin mezarını ziyarete geliyorum. Bugün ölüm yıl dönümü. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Buradan da tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine başsağlığı, sabır diliyorum. Türkiye'nin başı sağ olsun. Bizim mezarlığımız burası. <coughs> Ve şu Kasım ayında da şu yapraklar döküldüğü zaman beni şey oluyor.
Bu da doğanın kanunu.
Doğanın kanunu da ben neyse çevre kirlendi mi rahatsız oluyorum ya. Burası Aşıkpaşa Mezarlığı. Tüm ölmüşlerimize Allah rahmet eylesin. Merhaba arkadaşlar. Hayırlı sabahlar herkese. Daha sabah sayılır. Ben şöyle lahanam vardı, sarayım. Pişsin. Bayağıdır sarmıyordum. Yoksa çürüyecek. Ziyan olacak. Onun için sarayım da. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Nerelerden izliyorsunuz bizleri? Yorumlarda lütfen yazın. Bazılarını biliyorum nerelerden izlediğini de bazılarını da unutuyorum. Bende bir de unutkanlık var. Hava bugün kapalı. Biraz yağdı sabah. Allah lahanayı sarayım da sobada mı pişiririm, evde mi pişiririm onu da bilmiyorum. Karar da veremedim ya. Lahana güzel değilmiş bu sefer. Babam hiç güzelini almamış. Yoksa ben yumuşak böyle seçiyordum. Ben büyük büyük sevmem de. Bazıları düdüklüde pişiriyorlar. Düdüklüde nasıl bilmiyorum. Hamur gibi olmuyor mu bilmiyorum. Ben hiç pişirmedim. Ben tencerede yağ kısık ateşte kaynadıktan sonra kısarım. Yavaş yavaş pişer. Çok piş, yani böyle dağıldı mı sevmem. Gerçi tercih meselesi de yani bazıları da belki öyle seviyordur.
O da ne yaz ne kış. Kararsız. Vallahi böyle işte. Ben lahanayı sararken yemesini çok severim de içinde kıyma olduğu için. Çiğ kıyma da zararlı. Lahana da kıymasız hiçbir şey benzemez. Buradan şehit ailelerine tekrardan başsağlığı diliyorum. Allah sabır versin. Şehitlerin mekanı cennet olsun. yirmi eve ateş düştü. Allah çok bol bol sabırlar versin. Tabii ki ateş düştüğü yeri yakıyor. Herkes hayatına devam ediyor. Arada ben içine biber de yapıyorum şöyle. Biber de sararım lahana gibi. Benim bahçenin biberi lezzetli, acı, ince kabuk, incecik. Şöyle sarıyorum. Hiç güzel değilmiş lahana. Erkeğe bir şey almaya gönderirsen öyle. Benim eşim hiçbir şey almayı bilmez. Hemen alır gelir. Hemen. Hiç bakayım, sorayım, fiyat araştırayım yapmaz.
Ben kendim onun için her hafta ben kendim gidiyorum. Şunu al gel desem nerede? Adam arkada çürük çarkı verir alır gelir. Ay. Evet arkadaşlar, ben lahanamı bitirdim. Şöyle sardım. Bu sefer daha az sardım. Çok sarmadım. Çünkü çok fazla yemiyoruz. Şimdi ocağa koyup pişireceğim. Şurada biraz içim kaldı. Onu da dolaba koyarım. Bir dahaki şeyde içine katarım. Bunu ben sobada pişireceğim herhalde büyük bir ihtimal, değil mi? Sobada pişireyim. Çünkü ev çok kokuyor. İki üç gün çıkmıyor kokusu. Soba, sobaya gidelim.
O zaman sobaya gidelim.
Sobam yansın şöyle. Lahanayı da koyayım pişsin. Altı kapalı mı? Dur açayım. Su da kaynasın. Sonra ağzına büyük odun denk gelmiş. Evet arkadaşlar, lahanam şöyle güzelce pişti. Şöyle bir bakın. Güzel oldu. Sobada pişti. Ondan sonra patates de attım yine. Hoşaf yaptım. Kayısı hoşafı. Onu da pişirdim sobada. Dur onu da getireyim de. Ay. Soba güzel bak, her şeyi yapabiliyorum yani. Şöyle hoşaf. Lahananın yanında güzel gider. Ondan sonra patatesim pişti, bir de ona bakayım.
Bol bol patates yiyoruz vallahi. Patates gibi olduk yiye yiye. Çok da yemiyoruz biz de. İşte.
Videomuzu bitirelim burada.
Videomu sonlandırayım. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.
Devamında sürpriz video var.
Sürpriz videomuz var. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum.
Herkese merhaba. Anneme destek videosu çekmek istedim. Haşhaşlı revani yapıyordum. Belki videolarını eklerler. Burada dört yumurta şeker var. dört yumurta var, bir su bardağı şeker. İrmik koyacağım, süt, haşhaş. Klasik revani ama bir haşhaş ekleyeceğim. Daha sonra üstünü şerbetleyeceğim. Devamını da çekerim yine. Evet, hamurumu hazırladım sayılır. Tekrardan malzemeleri sayayım isterseniz. dört yumurta, bir su bardağı şekerle çırptım köpürene kadar. Daha sonra süt, bir su bardağı, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı irmik, bir su bardağı haşhaş ve şekerli vanilin kabartma tozu, un. Unu da ben genelde kıvamına göre ayarlarım. iki su bardağı koyabilirsiniz. Kıvamına bakarak yine de kontrollü. Şerbetimi de önceden hazırladım. iki buçuk su bardağı toz şeker, üç su bardağı suya kaynattım. Soğumaya bıraktım. Büyük borcamda yapacağım. O yüzden biraz ölçüler çok. Eğer siz küçük borcamda yapacaksanız yarıya düşürebilirsiniz. Böyle tepsiye dökerken görüşelim. Borcamı bu şekilde yağlıyorum. Gerçekten böyle hem çekim yapmak hem de bir şeyler yapmak çok zormuş. Şimdi onlar daha iyi anlamış oldum. O yüzden benim de bir kusurum varsa lütfen görmezden gelin. Biraz acemiyim. Onlar daha net, yani neticede daha çok tecrübeliler. Bir destek olmak istedim. Bazen farklı tarifler isterseniz siz de yorumlara yazabilirsiniz. Çekerim, atarım ben de. Onlar da videolarını eklerler. Bilmiyorum nasıl olacak video ama elimden geldiğince çabalıyorum. Eşim de evde yok. Belki o olsa o çeker, bana yardımcı olurdu ama güzelce yağladım borcamı. Bismillah.
Bu şekilde dökeceğim. İşte ama gerisini nasıl sıyıracağım? Bir elimde telefon. Devamını fırına atarken göstereyim o zaman. Bu şekilde kalıbıma döktüm. yüz seksen derecelik fırına atacağım. Önceden ısıttım. Ben üstüne krem şanti, şerbetten sonra krem şanti sürmeyi düşünüyorum. İsteğe bağlı, isterseniz kullanırsınız, isterseniz kullanmazsanız. Revani'yi biz çok severiz genelde. Ben de aklıma bugün haşhaşlı revani yapmak geldi. Metehan ve eşim tatlıya bayılıyor. Anneannenin kanalına, kanalına bir selam ver oğlum. Hadi. Onu atacağız bu videoyu. Bir el salla. Anneannemin kanalında kalın de. Hadi söyle, kapatacağım.
Annenin kanalında kalın.
Teşekkür ederiz. Pasta yapıyorum ben de sana. Revani yapıyorum akşama.
Ama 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 ben yiyeceğim.
Evet. Evet, sen yiyeceksin. Çırptım, hazırladım. Şimdi fırına.
Aslında buraya altına koydum.
Evet, tekerle o kadar zor ki. Tamam. Kekimiz pişti. Şu şekilde kabardı. Şimdi bunun ilk sıcaklığı geçecek. Soğuk şerbetle buluşturacağız. Şerbetim soğuk. Kekim sıcak olacak ama şu anda çok sıcak. Biraz daha bekleyeceğim. Sonra şerbetini dökeceğim. Dinlendirmeye bırakacağım. Krem şantisini de çırptım. Onu da üstüne süsleyeceğim. En son süslerken bitince gösteririm. Evet, tatlımı krem şantisini sürdüm. Tabi biraz acele ettiğim için tam güzel sürülemedi, biraz dağıttım ama çünkü videoyu yetiştiriyorum at dediler. Erzurum'dan bir destek videosu çekiyorum. Desteklerseniz, abone olup beğenirseniz mutlu oluruz. Narlarımı ayıkladım. Narla süsleyeceğim. Gerçekten narım da maşallah çok güzel çıktı. Şerbetimi döktüm. Keki soğuttum biraz. Dinlendirdim. Tabi siz daha fazla dinlendirirseniz iyi olur. Ben bir saat kadar anca bekleyebildim. Krem şantisini sürdüm. Narla süsleyeceğim. Biraz teknik aksaklık da yaşadım açıkçası. Elektrikler de kesildi. O arada tam kek pişerken. Yani acemilik tam bugün beni buldu.
Bu şekilde hazırladım. Yani videonun bir kısmını yollayamadım. Bilmiyorum nasıl birleştirecekler, nasıl yapacaklar, hiçbir fikrim yok. Bakalım, hep beraber göreceğiz. İpek nasıl editörlük yapacak. Şu şekilde süslemek istiyorum narla. Mevsimine göre meyvelerle süsleyebilirsiniz. İsteğe bağlı. İsterseniz Hindistan cevizi, haşhaş, çilek, ne isterseniz. Tabii nar mevsiminde olduğumuz için nar daha çok yakıştı diye düşünüyorum. Bu şekilde göz kararı her dilimin ortasına gelecek şekilde ayarlayacağım. Bakalım. Evet, süslememi tamamladım sayılır. Aslında nanem de olsaydı çok farklı bir dekor daha vermeyi düşünüyordum ama nanem kalmamış. Annem olsa kesin bahçeden bulur <laughs> yeşilliği hemen kullanırlardı ama şu anda benim elimde yok. Bu şekilde süsledim. Çok hoş görünüyor gerçekten. Sizler nasıl, beğendiniz mi? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Erzurum'dan buradan herkese selam olsun. Bir destekte bulunmak istedim. Yorum yazarsanız, beğeni yaparsanız mutlu edersiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Tatlımız tamam, dinlendireceğim artık akşama kadar. Bu şekilde oldu. Gerçekten çok hoş görünüyor. Siz isteğe bağlı süsleyebilirsiniz. Dilediğiniz şekilde. Şuradan bir Erzurum'u da size göstereyim. Hava bugün kara bulutlu. Soğuk. Ama bu sene daha kar bir yağdı eridi. Kar yok şu anda. Gerçekten hava bugün çok soğuk. Hiç güneş çıkmadı. Erzurum'dan herkese selam olsun. Tüm Erzurumlulara, tüm bizi izleyen herkese bol bol selamlarımı yolluyorum buradan. Desteklerinizi bekliyoruz. Ben de bugün bir destekte bulundum. Kanala abone olursanız mutlu olurum. Pastamız bu şekilde. Sizler de denerseniz, yorum yazarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun.